Merhabalar, C G T N Türk yayını ile karşınızdayız. Amerika Birleşik Devletleri'nin İkinci Dünya Savaşı sırasında altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Japonya'nın Hiroşima kentine ve ondan üç gün sonra da dokuz Ağustos'ta Nagasaki'ye atom bombası atmasının üzerinden tam seksen yıl geçti. Yüz binlerce insanın hayatını kaybettiği, nesiller boyunca süren hem fiziksel hem de psikolojik etkilerle hatırlanan bu trajediyi konuşacağız bugün. Gazeteci yazar Mehmet Ali Güller'le. E, sadece bu trajedi değil aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin o günden bugünümüze nükleer silahlar konusundaki e, çifte standardını, tutumunu konuşacağız. E, İsrail'in bölgede pervasızca e, saldırılarını konuşacağız. E, Mehmet Ali Güller'le sohbetimize bu perspektifle e, başlayalım bugün. Hoş geldiniz Mehmet Ali Güller yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi özetlemiş oldum. Amerika Birleşik Devletleri aslında tarihte nükleer silah kullanan e, tek ülke olmasına rağmen bugüne geldiğimizde pek çok ülkeyi nükleer silah geliştirmek, kullanmakla e, suçlayan bir tavır içerisinde. İşte İran'a yönelik e, tavrını biliyoruz. Kuzey Kore'ye, yine Irak'a iki bin üç yılında bu gerekçelerle müdahale ettiğini biliyoruz. E, dolayısıyla da az önce de belirttiğim gibi biraz bu perspektiften e, atom bombası kullanılan o seksenlere dönerek e, bir tekrar hatırlatmış olalım.
Evet, bugün tabii hakikaten insanlık adına utanç verici bir gün. İnsanlık adına emperyalist bir devletin nasıl bir katliam yapabileceğinin görüldüğü bir gün. Fakat gün geçtikçe Hiroşima'ya, Nagasaki'ye Amerika'nın attığı atom bombalarının az konuşulduğu, etkisinin azaltıldığı, işte bir takım Oscar'a aday filmler yaparak süreci başka türlü anlatarak üstünün örtülmeye çalıştığı bir dönemi yaşıyoruz. Oysa bin dokuz yüz kırk beş altı Ağustos'ta o bomba bugün hala içinde olduğumuz nükleer düzeni kurması için Amerika'nın attığı bir bombaydı. O nedenle de her yıl en azından yıl dönümünde bir kez bu konuyu konuşmak çok çok önemli. Sen girişte etkilerini anlattın. Doğru, pek çok insan öldü. Etkileriyle birlikte üç yüz bin insan öldü. Fakat bunun sonraki kuşaklara sakatlık, bir takım hastalıklar, e, psikoloji boyutuyla da etkileri oldu. Ama e, sevgili Filiz, bir etkisi daha oldu.
Japon hükümetini esir aldı. seksen yıldır da esir almış durumda o atom bombası. Bakınız, ilginç bir şeyle başlayalım sohbetimize. İki yıl önce Hiroşima'da, yani Amerika'nın atom bombası attığı Hiroşima'da G yedi zirvesi vardı. Ve o G yedi zirvesinde ne oldu biliyor musunuz? İnsanlık adına utanç verici bir durumdu. O G yedi zirvesinde Amerikan yönetimi Japonya'ya sizi nükleer şemsiyemizle, atom bombamızla koruyacağız diye bir çıkış yaptı. Ve Japon hükümeti de buna sevinç gösterdi. Yani olağanüstü bir onursuzluk. Yani o Japonların bir onur şeyi vardır bilirsiniz. Özellikle mühendisleri yanlış yaptığı bir işte onuruna yediremez, intihar eder. Ama işte toplumdaki bu onur kavramının tersine Japon hükümeti büyük bir onursuzlukla Amerika'nın kendilerini atom bombasıyla koruyacağını, üstelik bunu Hiroşima'da yapılan G yedi zirvesinde ilan etmesinden büyük memnuniyet duydular, büyük sevinç duydular. İşte atom bombası bir de böyle bir etkisi var. Kafaları esir alıyor. Buna e, Stockholm sendromu diye bir sendrom vardır bilirsiniz. Belki buna da Hiroşima sendromu gibi bir şey demek gerekir. Peki kimden koruyacak Amerika Japonya'yı atom bombasıyla? Çin'den koruyacakmış. Çin bölgeyi tehdit ediyormuş. Çin'in elinde nükleer silah varmış ve Japonya'yı buna karşı koruyacak. Şimdi bu Amerika'nın ikiyüzlülüğünün, e, emperyalist e, propagandasının çok önemli argümanlarından biridir. Hemen birçok ülkeyi, hedef gördüğü ülkeyi her an etrafına saldıracakmış gibi suçlayarak o ülkeleri kendisine tabi kılmaya, o ülkeleri kendi stratejisine eklemlemeye çalışır. İşte onlardan biri de Japonya'dır ki Çin'i tehdit etmek üzere biliyorsunuz Japonya ile birlikte e, Avustralya'yı da dahil ederek e, bölgede Güney Kore'nin olduğu işte çeşitli üçlü, beşli, dörtlü yapılar kurarak Amerika e, Çin'i tehdit ediyor. Ki AUKUS, yani Amerika'nın, Avustralya'nın ve Britanya'nın kurduğu üçlü bir yapı var örneğin. Bu üçlü yapı Avustralya'yı Çin'e karşı bir nükleer üs haline getirmeye çalışıyor. Avustralya'ya nükleer denizaltılar satarak. Ve Japonya, Güney Kore ile bir savunma ittifakı kurarak Amerika doğrudan Çin'i hedef alıyor. Ve sonra da kalkıyor, diyor ki efendim işte Çin komşularına saldıracak, Japonya'ya saldıracak, ben sizi atom bombamla koruyacağım diyor. Japonya'da ilk atom bombasına maruz kalmış bu ülkenin liderleri de buna sevinç gösteriyorlar. Şimdi işin bu yanını söyledikten sonra şuraya gelelim.
bir tarihsel aldatmaca daha var. Efendim Amerika niye Japon, Japonya'ya atom bombası atmak zorunda kalmış? İşte efendim Japonya bir türlü teslim olmuyormuş. Teslim olmak için, teslim alabilmek için son kozuymuş. Bu külliyen tarihsel bir yalandır. altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Japonya zaten teslim olmaya doğru gidiyordu. Bu konuda çeşitli veriler var. O verileri isteyen takipçilerimiz zaten internetten yazarak bulabilirler. yirmi sekiz Temmuz'da Amerika, İngiltere ve Sovyetler Birliği Japonya'ya teslim ol çağrısı yaptılar ve artık o teslim ol çağrısından sonra işin ayrıntıları ele alınıyordu ki Amerika bunu beklemeden altı Ağustos'ta, yani teslim ol çağrısından yaklaşık on gün sonra e, Nagasaki'ye, Hiroşima'ya ve üç gün sonra da Nagasaki'ye atom bombası atarak e, Japonya'ya e, bu ağır darbeyi vurdu. Mesele sadece teslim olmasıysaydı zaten altı Ağustos'ta Hiroşima, o zaman dokuz Ağustos'ta niye Nagasaki'ye attı? Şimdi bunun iki nedeni var. Bu nedenlerden birini anlamamız için e, Amerika, İngiltere ve Sovyetler Birliği üçlüsünün yaptığı, İkinci Dünya Savaşı boyunca yaptığı o görüşmeler vardır bilirsin. Onlardan birine gitmemiz gerekiyor. Potsdam'a ve Potsdam'da ilginç bir ikili sohbet oluyor Stalin'le Truman arasında. Ve Truman Stalin'e Amerika'nın yeni bir güçlü silah elde ettiğini e, söyleyerek Stalin'e aslında hani ben İkinci Dünya Savaşı zaten bitiyor, o görüldü. Yeni dönemin ağır topu ben olacağım mesajı vermiş oluyor. Şimdi bu mesajdan aşağı yukarı zaten on gün sonra atom bombasını da atmış oldu Amerika. Dolayısıyla Amerika'nın esas hedefi öyle Japonya falan değil. Aslında Amerika o bombayla Sovyetler Birliği'ni tehdit etti. Savaş bitiyor, yeni düzenler kurulacak. Bu düzenin asıl sahibinin Amerika olduğunu ortaya koyabilmek için Amerika Japon halkını kurban etmiş oldu. İşin esası budur ve bir küresel düzen kurmuş oldu. Şimdi bunun çok planlı, programlı yapıldığının da belgeleri var ayrıca. Öyle Amerika buna mecbur kalmış falan değil. Bakınız, atom bombası için özel çalışma yapıyorlar. Japonya'da e, nüfusuna göre on dört yer seçiyorlar önce. Sonra bunları ince elemelerden geçiriyorlar. Yedekleriyle birlikte dört şehir belirliyorlar. Hatta o emperyalist propagandayla o dört şehir için propaganda yapılıyor ve deniliyor ki bu şehirlere hava bombardımanı yapılmayacak propagandasıyla başka şehirlerden de bu şehirlere göç alınmasını sağlıyor Amerika. Daha kalabalık olsun, daha fazla insan ölsün diye. Ve İşe gidiş saatleri, işten geliş saatleri, şehrin en kalabalık olduğu saatler, bütün bu hesaplar yapılarak da atom bombasının sabah sekiz on beşte atılması kararlaştırılıyor. Ortada çok planlı, programlı bir alçaklık var aslında. Ve bu saldırıların neticesinde de Amerika işte kendi düzenini, kırk beş sonrası yeni düzenini kurmuş oluyor. Şimdi bugüne gelirsek, ya seksen yıldır ki bunun işte son otuz beş kırk yılını e, insan olarak, yaşayan bir <laughs> insan olarak ama son yirmi beş otuz yılını da gazeteci olarak gö- göre, gördüğümü söyleyeyim. Amerika hatırladığım kadarıyla herhalde e, nükleer silah kullanma tehdidi e, göstermediği ülke, yani büyük ülkeler açısından kalmadı.
Evet.
Bir dönem özellikle seksenler, doksanlar Sovyetler Birliği tehdit olarak gördüğü dönemde Sovyetler Birliği'nin her an batıya, o liberal demokrasi e, adalarına Sovyet generallerinin nükleer silah atacağının propagandasını yaptı. Bunun filmlerini de yaptı. Yani Hollywood'da yüzlerce filmi var. Ve tarihsel olarak Sovyetler Birliği, sonra Sovyetler Birliği dağılınca işte psikopat Rus generaller nükleer silah kaçırıyor ve her an Amerika'ya, Avrupa'ya atabilir gibi filmler yaptılar. Sonra bu Çin oldu, sonra Kuzey Kore oldu ve şu anda da örneğin İran var. Daha yeni Amerika ve İsrail İran'ı vurdu biliyorsun. Temel gerekçe ne? Her an nükleer silaha kavuşabilir.
Evet.
Yani bunun kadar alçakça bir propaganda olamaz. Yani bir ülkenin her an nükleer silaha sahip olabileceği iddiasıyla, ki öyle bir şey yok, ama bu iddiayla iki bin iki yılından beri her an olacak, her an Netanyahu'nun da vardır bu konudaki açıklamaları, üç ay sonra, altı ay sonra, bir yıl sonra sahip oldu olacak diye diye iki bin ikiden bu yıla kadar yirmi üç yıl geçti aradan ve İran'ın nükleer silahı yok ve nükleer silah her an yapabilir diye de vurmuş oldular. Oysa vuranların nükleer silahı var. İran'ın nükleer silahı yok, Amerika'nın var. İran'ın nükleer silahı yok, İsrail'in var. Ve İsrail'in nükleer silahları olağanüstü bir propaganda sisinin altında yıllar önce Amerika'nın desteğiyle yapıldı. Bu konuda namuslu bazı İsrailli bilim adamları kaçıp ülkeden bunları ifşa ettiler ki bunlardan biliyorsun biri Doktor Vanunu'dur. Onun öyküsü çok ilginçtir. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Roma'da sonra Mossad yakaladı onu, İsrail'e getirdiler. Çok uzun yıllar Mossad e, hapishanelerinde yattı. En son işte yaşlandığında çıktı ama ev hapsinde hiçbir E, İsrail yurttaşı olmayan hiçbir yabancıyla da görüşmeme şartıyla çıkarılmış oldu. Ev hapsinde yaşıyor. Yani İsrail'in nükleer silahları var. Seymour Hersh, Pulitzer ödüllü gazeteci, o bu konuda çok önemli dosyalar hazırladı, kitaplaştırdı ve İsrail'in nükleer silahları var. Ama Amerika ve İsrail başka ülkeleri senin nükleer silahın var ve nükleer silah ya da yapmaya yakınsın ve yapar yapmaz da kullanacaksın gibi propagandalarla işte hedef gösterdiği ülkeleri e, ne yazık ki e, vuruyorlar. Şimdi buradan şuna geleceğim. Yani İsrail'in Gazze'de katliamını e, yaşıyoruz iki yıldır. Dünya önemli bir kısmı buna itiraz ediyor. Birleşmiş Milletler'deki oylamalarda e, Amerika ve İsrail'in yalnızlaştığını, onlara sadece beş altı tane böyle küçük ada devleti e, dahil olduğunu ama dünyanın önemli bir kısmının bu soykırımı e, kınadığını, karşı çıktığını, Filistin'i tanımak istediğini görüyoruz. Ama buna rağmen bu hafta biliyorsun e, İsrail Güvenlik e, Kabinesinde Gazze'nin tam işgali konusunda Netanyahu'nun talimatı tartışılıyor. Biraz daha e, hararetli tartışmalar var. İsrail Genelkurmay Başkanı'nın Gazze'nin tamamının işgaline karşı çıktığı iddiaları var. Ama onun iddia olmaktan öteye geçtiği anlaşılıyor ki Netanyahu'nun oğlu bir sosyal medya mesajı attı, görmüşsünüzdür. O sosyal medya mesajında Genelkurmay Başkanı'nın Netanyahu'nun Gazze'nin tamamını işgal etme planına karşı çıkmasını aynen şöyle e, tarif etti. Dedi ki İsrail'i yetmişlerdeki Güney Amerika ülkelerindeki gibi e, askerin işte isyan ettiği, darbeye e, yöneldiği bir duruma benzeterek e, Yair Netanyahu, yani Başbakan Netanyahu'nun oğlu suçladı. Doğrudan İsrail Genelkurmay Başkanı'nı darbe yapmakla suçladı. Niye? Çünkü Genelkurmay Başkanı raporunda dedi ki Netanyahu'nun emri gereği İsrail'in tamamını işgal edersek bu İsrail ordusu için büyük bir tuzak olur. Şimdi bu tartışmalar yapılıyor. Onlar kendi işlerinde bu tartışmaları yapıyor. Dışarıda da İsrail'in bu saldırılarına karşı her gün açıklama var. Peki niye kimse bir şey yapamıyor? İşte niye bir, bir şey yapılamıyorun cevaplarından biri nükleer silah. Evet, yani Amerika'nın e, siyasi desteği, Amerika'nın ekonomik desteği, her şey var. Amerika'nın nükleer şemsiyesi de var İsrail'e karşı. İran'a her vurduğunda, İran cevap verdiğinde Amerika'nın Irak'taki, Suriye'deki, Ürdün'deki üslerinden kalkan, Amerika'nın Doğu Akdeniz'deki, Amerika'nın Körfez'in önündeki gemilerinden kalkan uçaklar, füze savunma sistemleri biliyorsun İsrail'i İran'a karşı koruyor. Ama bunun dışında bir de nükleer şemsiyesi var Amerika'nın İsrail'i koruyan ve gizli bir şekilde İsrail'de nükleer programı yıllar yıllar önce başlatıp İsrail şu anda bazı iddialara göre seksen, bazı iddialara göre yüz yirmi nükleer silah sahibi yapan Amerika aynı zamanda İsrail'in bu gücüyle bölge ülkeleri üzerindeki e, hegemonyasını oluşturmaya çalışıyor. Ve İsrail'in bu kadar büyük pervasızlığa, bu kadar büyük insanlık e, düşmanı, insanlık karşıtı, e, savaş dışı, savaş e, hukukuna bile uymayan bu saldırganlıklarına kimse bir şey yapamamış oluyor ellerindeki bu nükleer silahlar nedeniyle. E böyle olunca insan bazen hakikaten şöyle düşünüyor. Elbette silahların olmasına, nükleer ele, nükleer silah olmasına elbette karşı çıkmalıyız, çıkıyoruz da. Ama bazen bir ülkenin elindeki nükleer silahlarla insanları bu kadar katledebilmesinin olanağı varsa bunu durdurmak için de başka ülkelerin de elbette nükleer silahı olması gerekir diye insan düşünmek zorunda kalıyor, caydırıcılık olabilsin diye. Bölgede hiçbir ülkenin nükleer silahı yok, İran'ın yok, Türkiye'nin yok, Suudi Arabistan'ın yok, Mısır'ın yok. Bir tek İsrail'in var ve İsrail o nükleer silahına dayanarak hem Gazze'de insanları katlediyor, Filistin'i yok ediyor, hem de bugün artık yavaş yavaş Lübnan'a doğru, yavaş yavaş Suriye'ye doğru genişleyerek, hatta Ürdün'ü de hedefleyerek, hatta işte son günlerde e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Türk askerlerinin bile adadan çıkarılmasını İsrail medyasının basına e, tartışmaya açtığını da görecek olursak, bölgenin bütününe dair hesaplarının olduğunu görüyoruz. İsrail'in hegemonyasında Amerika'nın bir yeni Orta Doğu düzeni kurmaya çalıştığını görüyoruz. Ve burada da işte bu gücü yaratan esas motor Amerika'nın ve İsrail'in elindeki nükleer silahlar ne yazık ki.
Evet. Çok teşekkürler Mehmet Ali Güller katkılarınız için. Bir başka yayında görüşünceye dek size iyi günler dileyelim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
İyi yayınlar.
Evet, Amerika'nın Japonya'ya attığı bin dokuz yüz kırk beşte altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte attığı atom bombasından yola çıkarak aslında bugünün nükleer silahlar tartışmasına değinmiş olduk. Amerika ve İsrail ekseninde elbette. Mehmet Ali Güller'e tekrar teşekkür edelim ve bir başka yayında görüşünceye dek hoşça kalınız efendim.